Trump'ın gümrük hamlesi dünyayı sarstı. 50'den fazla ülke kapısını çalıyor. ABD Başkanı Donald Trump'ın radikal gümrük vergileri kararı dünya ekonomisinde adeta bir şok dalgası yarattı. Ancak Washington, bu hamlenin meyvelerini topladığını iddia ediyor. Şaşırtıcı ama gerçek, 50'den fazla ülke ABD ile masaya oturmak istiyor. Beyaz Saray'dan gelen açıklamalara göre ülkeler, Trump'ın vergilerinin kendi ekonomileri üzerinde ciddi baskı oluşturduğunu kabul etti. Ulusal Ekonomi Konseyi Başkanı Kevin Hassett'in CNN'e verdiği demeçte, birçok ülkenin gümrük kolaylıkları için ABD ile görüşmek istediği belirtildi. İlginçtir ki, ABD vatandaşları için büyük bir etkiden söz edilmiyor. Yani yük, diğer ülkelere bindirilmiş durumda. Maksimum baskı aracı, ABD Maliye Bakanı Scott Bessent de benzer şekilde konuştu, 50 ülke başvuruda bulundu, şimdi Başkan Trump bu teklifleri değerlendirecek. Ancak uyarıyor, bakalım gerçekten ciddi teklifler mi geliyor? Beyaz Saray net, bu vergiler bir pazarlık kozu değil, maksimum baskı aracı. ABD Ticaret Bakanı Howard Lutnick daha da ileri gidiyor. Bu iş şaka değil, vergiler kalkmayacak. Başkan dünya ticaretini baştan yazmak zorunda. Borsalar çalkalandı ama, vergi kararlarının ardından piyasalarda dalgalanmalar yaşansa da, Bessent bu durumu hafife alıyor, piyasalar Trump'ı küçümsüyor ama o düşündüğünüzden daha etkili bir strateji izliyor. Ne düşünüyorsunuz? Trump'ın sert hamleleri gerçekten işe yarıyor mu? Dünya, ABD'nin kurallarına göre mi oynamaya başlıyor? Görüşlerinizi duymayı çok isterim.